Merhaba değerli arkadaşlar, ben İ M T Hocanız, hepinize Denizli'den sesleniyorum. Bu canlı yayınımızda evet yeni bir seri başlattık. Motivasyon şeklinde. Motivasyon canlı yayınları aslında arkadaşlar, motivasyon videoları bunlar. Cumartesi akşamları sizlerle sadece L G S üzerine değil, matematik üzerine, motivasyon üzerine gerçekten böyle bizim motivasyonumuzu arttıracak yayınlar yapacağız arkadaşlar. Tekrarları da izlenebilecek. Değerli arkadaşlar, bu yayınlarımızı çok uzatmamayı düşünüyoruz. Çünkü hani tekrar izlenirken gözünüz korkmasın. Bugünkü canlı yayınımızda arkadaşlar L G S matematikte bakın özellikle hani çünkü beş altı yedide de yeni nesil çözmeye başlayan arkadaşlarımız var elbette ama özellikle L G S matematikte yeni nesil soruları çözmeye çalışırken yapılan hatalara değineceğiz arkadaşlar. Çoğu öğrencimiz bu hataları yaptığı için yeni nesil sorularda kendilerini geliştiremeyebiliyorlar. Çok çabuk pes edebiliyorlar. O yüzden altı başlık altında bir de bonus başlığımız olacak. Yani yedi başlık altında bu hataları yapmayın diyeceğiz. Yeni nesil beceri temelli çok yönlü soruları çözmeye çalışırken bu hataları yapmazsanız faydanıza olacak arkadaşlar. Bu arada bu tarz canlı yayınlarımızın, videolarımızın gelmesini istiyorsanız siz de yorumlarınızla destekleyin. Videoyu beğenin. Aslında bunları söylemeyi çok sevmiyorum arkadaşlar ama videolarımızın, canlı yayınlarımızın YouTube algoritmasında önerilebilmesi için, e, yükselebilmesi, daha çok öğrencimize ulaşabilmesi için sizlerin bu beğeni ve yorumlarına da e, destek olarak arkadaşlar e, ihtiyacımız olduğunu bilmenizi istiyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi şunu söyleyeceğim. Hemen ilkten başlayalım. Bu arada canlı yayında olduğumuz için ben e, birkaç isim okuyup hemen onun sonrasında başlıklara geçeceğim ve sonda da nereden katıldıklarınızı hemen böyle kısaca söyleyip canlı yayınımızı bitiriyor olacağız. Buket Bursa, Yeliz Study, Yeter Aydın, Burak, Yağmur Aran, Nil Güldür, Hafize Kök, Montaj Time, Derya Karadere, Mukaddes Ece Kahraman, e, değerli arkadaşlarımız ve birçok arkadaşımız buradalar. E, ben hemen başlıklarımıza geçiyorum. Şimdi ilk olarak yapılan hatayı söyleyeceğim arkadaşlar. Ve burada hani şunu da söylemek istiyorum. Bunlar kişiden kişiye farklılıklar gösterecektir. Siz bu hatalardan birini ya da birkaçını ya da tamamını yapıyor da olabilirsiniz. Önemli olan hataları yapmaya devam etmemektir arkadaşlar. Eğer ısrarla ben bu hataları yapmaya devam edeceğim derseniz üzülenler tarafında olursunuz ki üzülmenizi istemeyiz. Birincisi arkadaşlar, temel tarz sorular çözmemek. Şimdi Ee, tabii ki hani ya hocam artık yeni nesil soru çözmeliyiz, yeni nesil soruya geçmeliyiz. Hatta bazen duyuyoruz işte birinci arkadaşlarımız, derece yapan arkadaşlarımız e, temel tarz sorular çözmüyorlarmış. E, biz burada hani hep yeni nesil tarz sorular mı çözmeliyiz şeklinde.
E, arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Siz eğer konuya hakim değilseniz, mesela hemen şu an gördüğümüz konudan e, örnek vermek istiyorum. Çarpanlar katlar konusuna daha hakim değilseniz, çarpanlar katlarda işte asal çarpan algoritmasını, bölen listesini çok iyi bir şekilde uygulayamıyorsanız, işte EBOB EKOK problemlerini böyle işte okuduğunuzda evet burada E B O B'u kullanmalıyım, burada EKOK'u kullanmalıyım, bunların temel tarzdaki sorularını çözemiyorsanız, işte aralarında asalla asal sayı arasındaki farkı anlamamışsanız daha, yani o kritik kazanımlar oturmamışsa kafanızda arkadaşlar, bunlarla alakalı direkt bodoslama yeni nesil sorulara dalmak gerçekten arkadaşlar bir hatadır bakın. Yani bu hatada ısrarcı olmayın. Öncelikle hani bu ayıp bir şey değil. Öncelikle temel orta tarzda sorular çözün. Pekiştirici sorular çözün. Ha bunu yaptıktan sonra evet ben konuyu e, genel anlamda öğrendim. Bir de bak şöyle bir şey olmaz matematikte. Ben çarpanlar katları bitirdim hocam. Çalıştım hocam. Süperim hocam. Bu konular arkadaşlar L G S'ye kadar ne kadar da şey yapsanız çalışsanız da bitmez. Yani konunun aslında sınırı yok. Yani e, çok değişik soru stilleri var. Tamam konu anlatım kazanım olarak öğrenirsiniz ama hani tamamen bitirmeyi de beklemeyin. Hani ben böyle aa süperim ben bu konuyu anlatabilecek duruma geldim. O öyle olursa süper zaten ama hani tamam artık ya ben bunu hani anladım diyorsanız evet e, temel orta tarz soru çözümü bitmiştir. Yeni nesil sorulara geçebilirsiniz. Ama daha böyle olmadan hemen ben yeni nesil sorulara dalacağım derseniz e, bu bir hüsranla sonuçlanabilir ve pes etmenize neden olabilir ki arkadaşlar eğer ufak tefek şeylerde pes ederseniz başarıya ulaşma şansımız maalesef çok düşük olur. Burada hani şunu da söylemek istemiyorum. Aa işte L G S çok zor. Gerçi söylüyorum bunları da. L G S çok zor, başaramazsınız tarzında değil. Çalışırsanız bu zoru başarırsınız. Ama gerçekten bu dediklerimizi yapmanız, planlı programlı hareket etmeniz önemli. İkinci başlığa geldim. Genelde çok sık yapılan bir hata, çok zor kaynaklardan başlamak. Arkadaşlar kaynak seçimi önemlidir. Doğru kaynaktan başlamak önemlidir. Bakın burada illa benim kaynağımdan başlayın falan tarzında bir şey de söylemiyorum. Hani bazen diyorlar hocam reklam yapıyorsunuz. Ya arkadaşlar reklamı karizması olan insanlar yapar zaten. Reklamı herkes yapamaz. Bunu da söyleyeyim yani. Arada da herhalde reklamımız yani reklamın e, yapılmaması veya işte reklam da demeyelim de yani kendi kitap yazmışız. Kendi kitabımız var. Yani bunu da söylemek hani direkt reklam olarak algılanacaksa hani bu da şey değil. Ama ben hani onu söylemek değil mesele bu videomuzda. Mesele şu. İşte e, belki Türkiye birincisi arkadaşımız, derece yapan arkadaşımız en son o kaynakları çözmüş ki bir arkadaşımız da bunu söyledi. Bakın Türkiye birincileriyle kanalımızda birçok videomuz var. Dedi ki ben şu çok zor kaynağı çözdüm ama yani çok da L G S ile böyle hani bağlantılı görmedim. Ama dedi çözmeye çalıştım. Hani çözdüm. Geliştirmiş midir? Kesinlikle geliştirmiştir. Bak kesinlikle ama bunu en son aşamada yapmış arkadaşımız. İlk başta sen bunu yapmaya başlarsan Hemen ben hani şey derler ya, cin olmadan adam çarpıyor falan tarzında. Sen en başta bunu yapmaya çalışırsan yine bu senin motivasyonunu baştan düşürebilir, düşürebilir değil düşürecektir de. Kademeli gitmek gerekiyor. Bunu yazar arkadaşlarımızla konuştuğumuzda da söylüyorlar. Ya kademe kademe gidilmesi önemli. Burada hani kaynak seçimi konusunda da bazen böyle yorumlarda konuşuyorsunuz, görüyorum. Arkadaşlar kaynak seçiminde en güzel, bakın size yardımcı olacak, sizi tanıyan öğretmenlerinizdir. Ve kendinizsiniz. Ha kendiniz belki tek başınıza bunda karar vermekte zorlanabilirsiniz. Eğer kendinizi çok iyi tanıdığınızı düşünmüyorsanız kesinlikle öğretmenlerinizden yani mutlaka sorun. Bakın ben hiçbir zaman kaynak önermem. Yani işte şu kaynağı alın, bu kaynağı alın mesela kendi okuldaki öğrencilerim. Ama öğrenci bana gelip şunu söylediğinde, hocam ya ben işte şu kaynağı alacağım, alayım mı? Derim ki bak o kaynağı şu an alma. Sen e, başka bir kaynak daha araştır. Bu sana şu an çok zor gelebilir derim. Yani bu önemli bir şeydir arkadaşlar. Öğretmen yönlendirmesi burada çok önemlidir. Yine sen zor kaynaklar çözeceksin bak, çözmeyeceksin demiyorum ama önce bir böyle hani basit orta tarzda, daha sonra ya yine yeni nesile geç ama basit orta tarzda bir yeni nesille başla. Hani yeni nesilimsi diyorum ya bazen ben. Bu çok önemli. İkinci başlığı çok uzatmayalım arkadaşlar. Bu arada kahvem geldi. Size ayıp olur mu? İçsem ay- ayıp olmaz değil mi? Hemen şurada bir yudum alacağız arkadaşlar. Şimdi üçüncüsü. Burada sık yapılan hata. Yeni nesil sorulara geçtik hocam. Hemen video çözümü izliyorum. Hemen öğretmenime soruyorum. Hemen WhatsApp'tan arkadaşlarıma soruyorum. Arkadaşlar bakın bu da bir hatadır. Soruyla hiç uğraşmadan, hiç mücadele etmeden, böyle hani canın sıkılmadan, canın sıkılacak bazen. Şu an arkadaşlar bakın öğrencilerin olsun, büyüklerimizin olsun, bizlerin olsun artık odaklanma süreleri çok kısaldı bu. Sosyal medyadır, telefondur, tablettir bunlardan dolayı. O yüzden soruya odaklanmanız, soruyu iyi okumanız, sakin kafayla okumanız bunlar çok önemli. Ve burada hemen ben yapamadım hemen bakayım. Bak video çözümü izlemek önemlidir. Sorunun doğrusunu öğrenmek önemlidir. Yanlışınızı öğrenmek önemlidir. Ama sen böyle her sorunun ben video çözümünden yapacağım, hiç uğraşmayacağım. Arkadaşlar beyin zorlanması gerekiyor. Ha, önce biraz bak şimdi zorlanması gerekir derken burada şunu da kastetmiyorum. Şimdi bir önceki maddede hocam hem çok zordan başladım. Çok zor kastetmiyorum. Sen daha yeni böyle basit yeni nesil tarzdan başlamışsın. Onda bile hemen hani derler ya yani e, hemen şey yapıyorsun. Hemen video çözümüne bakayım. Hemen hiç mücadele etmek istemiyorum. Kolaycılığa alışmışsın. Hani bu bir oblomovluktur arkadaşlar. Bunu da araştırabilirsiniz aslında. Bu bir tabirdir yani. Hani e, son okuduğum bir kitaptır bu bu arada Oblomov. E, yani hani çağımızın Oblomovları olmayın arkadaşlar. Yani gerçekten mücadeleci olmanız önemli. Bu sadece L G S için, sadece yeni nesil için falan değil. Problem çözme becerileriniz, matematik olarak da değil bakın. Problem çözme becerilerinizi geliştirdiğiniz takdirde İleriki yaşamınızda daha size faydası olacak, daha rahat bir yaşam süreceğiniz bir, bakın gerçekten önemli bir tarza sahip olacaksınız. Bu çok önemli bir şey. Şimdi dedik yani bakın bunu e, tekrar söylüyorum, hemen geçmeyelim dedik video çözüme. Önce bir bakalım çözebiliyor mu çözemiyor mu? Ama sonra tabii ki video çözümü izleyeceksin. Tabii ki öğretmenine soracaksın. Tabii ki arkadaşlarına da sormanda hiçbir sıkıntı yok. Burada gocunacak bir durum da yok. Bir de video çözümü izlediğinizde tek defada anlamayabilirsiniz. İki kere, üç kere izleyin. Anlayana kadar izleyin yani. O soruyu hatta anladığınızı düşünüyorsunuz ya. Baktığınız böyle kritik bir soru. Yani işin mantığı var bu soruda diyorsunuz. Artık hani soru sarrafı olmaya başladığınız, tamam mı? Yani o zaman o soruyu mesela daha sonra tekrar çözebiliyor musunuz diye bakın. Bunlar da acayip derecede geliştiriyor arkadaşlar. Tamam. Dördüncü madde. Süre tutmak. Arkadaşlar bakın sorular çözülürken, deneme çözülürken süre tutulur. Ama şu an süre tutmak için çok erken. Süre tutarsanız bu size stres yükleyecektir. İşte sayı tutarsanız bu size stres yükleyecektir. Arkadaşım yüz soru çözüyor hocam. İşte komşunun çocuğu iki yüz elli soru çözüyor hocam. Ya sen bırak onu ya şu an. Sen şu an matematikten günde yirmi yeni nesil soruyla uğraşıyor musun? Bak yine sayı verdik ama hani onu şundan dolayı veriyorum. L G S'de yirmi matematik sorusu var ya. yirmi yeni nesil soruyla uğraşabiliyor musun? Ben hocam yirmi soruyla uğraşıyorum ama iki saatte çözüyorum. Tamam şu an öyle çöz. Yani şu an iki değil üç saatte de çözebilirsin. Ama çözebilmeye çalışmak önemli. Hani bazen şey de diyorlar hocam hiç çözemiyorum. Hiç çözemiyorum diye bir şey yok arkadaşlar. Orada şöyle bir sıkıntı vardır. Yani sen gerçekten konuyu öğrenmemişsin demektir. Yani çünkü illaki çözeceğiniz sorular olacaktır yani. Tabii ki çözemeyeceğiniz de olacak ama illaki çözeceğiniz sorular da olacaktır. Yani oradaki işte dediğim o birinci maddeye dönüyorsunuz o zaman. Temel eksikliklere dönüyorsunuz. Yani burada e, şu aylarda özellikle arkadaşlar bakın e, süre tutmaya, sayı tutmaya arkadaşlar lütfen e, çok önem vermeyelim. Ha tamam yine tutalım. Bak hatta şöyle bir anı olur. Ya ben ilk başta iki saatte yirmi soru çözüyordum. E, şu an e, bu iki saatte daha fazla soruya çıktı. Şu an işte iki saatte çok daha fazla soru çözüyorum. Her soruyu hatta iki dakikada bir dakikada çözmeye başladım. Diyeceğiniz zamanlar da inşallah gelecektir. Ama bunlar kademeli olacak şeyler. Hani birden olmuyor arkadaşlar. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani burada e, bu süre tutma olayına, soru sayısına arkadaşlar çok, çok takılmayacağız. E, geldik arkadaşlar. Şimdi dördüncü madde buydu. Aslında beşinci maddeye de değindik burada ama beşinci maddemiz bu herkesin tavsiyesini ciddiye almak. Şimdi hani sosyal bir dünyada artık yaşıyoruz ama bazen böyle öğrencilerimiz e, çok doğruluğu olmayan bilgilere inanabiliyor. Duyuyor.
İşte çok kolay. Yani L G S matematikte başarılı olmanız çok kolay. Kesin yaparsınız ya. Yani şunları yapın işte e, hemen yaparsınız. Ben şimdi mesela bu videoya şöyle bir başlık da atabilirdim. Şöyle bir kapak da yapabilirdim. Bu videoyu izlerseniz yeni nesil soruları çözeceksiniz. İnanın daha fazla kişi izlerdi. Ama bu doğru değil arkadaşlar. Böyle bir şeyin garantisi yok zaten. Buradakileri yaparsınız, yapmaya çalışırsınız, tatbik edersiniz. Zamanla kendinizi geliştirirsiniz. Herkesin gelişme hızı da aynı değildir. O yüzden arkadaşlar yani her tavsiye de ciddiye almayın. Burada tecrübeli kişiler mi? Gerçekten mesela bir öğretmen mi? Gerçekten bir başarısı var mı? Kim ya bu? Kim? Kim? Yani kim olduğu da önemli arkadaşlar. Yani hani burada gerçekten bunları da süzgecinizden geçirmeniz önemli. Bu günlük hayatta da e, sorduğunuz mesela sadece sosyal medya değil günlük hayatta da takıldığınız insanlar, arkadaşlarınız vesaire, bunlara da her söyleneni ciddiye almayın ama tecrübelerden elbette faydalanın arkadaşlar. Şimdi mesela Türkiye Birincileri videolarımız var. Biri farklı tecrübeye sahip, biri farklı tecrübeye sahip. Hepsinin farklı çalışma stilleri var ama hepsi de birinci olmuş mu olmuş. Veya derece yapanlar yapmış mı yapmış. Yani ve bunları mesela yapmaya çalışıp da derece yapamayanlar da olabilir. İşte aynı kaynakları çözüp e, yerel yerleştirmeye kalanlar da olabilir. Çünkü herkesin tarzı, şeysi çok farklı, stili farklı. Önemli olan işte burada geldik altıncı maddeye. Yani e, burada önemli olan şey arkadaşlar aslında kendimizi tanımaya çalışmak. Gerçekten kendimizi tanıyacağız. Hiç kimseyi kandırmamıza gerek yok. Kendimizi kandırmamıza gerek yok. Kendimize uygun kaynaklarla başlayacağız. Aceleci olmayacağız. Ama şunu yapacağız. Yani çalışmadan al bakalım sen burada başarılı ol demeyecekler sana. Çok gayret göstermeden al bakalım başarılı ol demeyecekler. Hani burada hocam ben kendimi çok tanıyorum. Benim matematik zekam fazla yok zaten falan. Arkadaşlar zeka sizi bir yere kadar taşır. Ne zeki insanlar gördük biz. Ki bu tarih boyunca da böyledir. Einstein'dan da zeki insanlar var ama Einstein kadar hatırlanmıyorlar bile. Çoğumuzun beyni belki Einstein'dan daha ağır. Yani bakın hani e, grama bile vurduğunuzda yani belki saçma bir şey olarak geliyor size şu an ama yani mesele o değil yani sadece. Sadece zekilik değil. Tabii ki zekiliğin önemi var, zekanın önemi var ama bu tek başına yeterli değil. Buradaki çalışma, verimli çalışma. Sen mesela bu soruları kendini tanıyorsundur. Ben sabah saatlerinde daha iyi çözüyorum. Biraz erken kalk çözmeye çalış. Ben işte e, her gün çözüyorum bu yirmi soruyu. E, ama bazı arkadaşımız da diyor ki ben günde dört ders yapıyorum, bunları çözüyorum. E, her gün çözemiyorum. Bir şeyler. Ya böyle herkesin kendine göre stili var yani. Anlatabiliyorum umarım demek istediğimi. Önemli olan o stili belirlemek. Bunun için rehber öğretmenlerimizden, psikolojik danışman öğretmenlerimizden destek almayı da ihmal etmeyelim. Kendimizi tanımaya çalışalım. Ve zamanla geliştirdiğimizi göreceğiz arkadaşlar.
Hedefimiz, hayalimiz olduğu müddetçe, gerçekten buna da odaklandığımız müddetçe, kendimizi tanıdığımız müddetçe arkadaşlar, yani kendini tanımamak gerçekten yeni nesil soruları çözerken yapılan en büyük hatalardandır. Sen kendini tanımıyorsan, en kolay sorulardan başlıyorsan bu da bir hatadır. Belki sen zoru yapabiliyorsun. Bak böyle bir şey de olabilir yani. Hani senin seviyene uygun mesela şu an belki zor soru. Niye kandırıyorsun? E hocam ben iki yüz elli soruyu tutturacağım. Ya bırak sen sayıyı ya. O sayı zaten zamanla artacak yani. Sen şu an bir sakin ol ya. Tamam mı? Yani hani şeye takılma yani. Hani o işte bırak sen başkasını ya. Sen kendi kendini bir geliştir. Yani kendini e, kendinle karşılaştır. Ve bonus maddeye geldik arkadaşlar. Genelde yapılan hata. Hocam bu yıl sınav senesindeyiz. Kitap okumayalım. Okumuyorum. E, paragraf pek çözmüyorum. Nasıl olsa yaparım Türkçeyi tarzında düşünüyor arkadaşlarımız. Ama e, bunu bu derece yapan arkadaşlarımızdan veya derece yapmasın varsın. E, sınav alan e, liselere kazanan arkadaşlarımızdan görüyoruz. Bu öğrencilerimizin kitap okumayı ihmal etseler bile paragrafı ihmal etmediklerini görüyoruz. Ha buradaki benim şahsi görüşümü de söyleyeyim. Tonla işle uğraşıyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Hani kitap yazmadır olsun, video çözümler olsun, kitapların plan programları olsun vesaire, günlük hayattaki kendi özel işlerimiz olsun. Kitap okumayı mümkün olduğunca ihmal etmemeye çalışıyorum. Bunu sınav için mi yapıyorum? Hayır arkadaşlar. Yani orada her kitapta farklı bir tecrübeden faydalanıyorsunuz. Her kitapta hayatı okuyorsunuz, hayatı anlıyor, anlamaya çalışıyorsunuz aslında. Yani o yüzden bence hani beş sayfa bile olsa, hani bakın beş yaprak demiyorum, beş sayfa bile olsa ki bu sizin on dakikanızı almayacaktır. Okuyun, zaten o on olacaktır, on beş olacaktır. Ve bu size arkadaşlar hani belki o gün iki soru az çözmüş gibi gözükürsünüz ama bırakın bunları ya. Yani sosyal medyadır bilmem nedir, onda takılacağınızda gidin orada takılın biraz. Tabii ki de yani orada da bence hani abartmamak, ölçülü olmak kaydıyla. Yani burada kitap okumak, e, paragraf okumak önemli. Yalnız şu hatayı da düşmeyelim. Ben hocam çok iyi kitap okuyorum ama yine çözemiyorum diyen arkadaşlar da vardır. İkisi aynı şeyler değil arkadaşlar zaten. Hani şimdi hani kitap okuyorum ben hemen matematikte başarılı olacağım. Böyle bir şey de yok ama kitap okumanın kesinlikle faydası olduğunu e, araştırmalardan da görüyoruz arkadaşlar. Bu de, arkadaşlarımızdan da, kazanan arkadaşlarımızdan da görüyoruz. E, paragraf çözmede vesairede de bunların etkisi olduğunu görüyoruz. Benim e, söyleyeceklerim bunlardı. Yani altı maddede bir de bonus madde olarak, olarak yedi maddede toparladığımızı düşünüyorum. E, çoğu sorunuza da cevap verdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Siz bu hatalardan yaptıklarınız var mı? Canlı yayından sonra yorumlara yazın. Ee, bu motivasyon videolarımız arkadaşlar. Motivasyon İ M T'nin motivasyonudur arkadaşlar. İ M T ruhu istek, mücadele, tecrübe demektir. İstekli olduğumuz müddetçe, mücadele ettiğimiz müddetçe tecrübe kazanacağız ve zaten bunları yaptığımızda da arkadaşlar kazandığımız her tecrübe bizi başarıya taşıyacaktır arkadaşlar. Tamam, hani bunu da aklımızdan çıkarmayalım diyorum. Ayrıca böyle sormak istediğiniz soruları yorumlarda sorarsanız Yani şey olarak böyle motivasyonla alakalı şeyleri de ben kendim de bunları bir sonraki haftanın video konusu olarak belirleyebilirim. Ama bu konuda da söz vermiyorum. Çünkü hani bazen çok farklı sorular olabiliyor. Hangisini alacağımızı şaşırıyoruz. Ee, geçen yıllarda çünkü bunu yaşadık. Değerli arkadaşlar, e, Osman Pınar hoca <laughs> oyun oynayalım mı demişler. Ben bunları ayrı cevaplıyorum aslında videoda ama bu videonun konusu o değil arkadaşlar. Onu daha sonra tekrar yaparız olmazsa. Kaan Kaya, e, Şerife, Beste, Angel of Darkness, Arda Ülger. Ee, bu Aziz Sancar diye bir arkadaşımız var ama ben mesela sosyal medyada en çok şunu da şey yapıyorum. Kendi isim soy isminizle girmeniz daha önemli ya. Yani e, yani ben yani buna çok önem veriyorum arkadaşlar ya gerçekten. Ela Erbay çok yararlı oldu, teşekkürler demiş. Ee, İ M T Hoca kolonyaları yok arkadaşlar ya. Hatta biz onu bir ara böyle çok çıkarıyorduk. Ee, bunun gerçek olduğunu sanan arkadaşlarımız olmuş. Hayır yani öyle bir şey yok arkadaşlar. Mehmet Akif Buldan'dan selamlar demiş. Teşekkür ediyoruz. Şeyma Gülsün Bilen, Ece Deniz. Ee, çok sağ olun arkadaşlar. Bu canlı yayınlarda bizleri e, yalnız bırakmıyorsunuz sizler de. Bu tecrübelerden, bu bilgilerden, bu yorumlardan faydalanmanız, diğer arkadaşlarımızın da faydalanması önemli. O yüzden beğenilerinizi, paylaşımlarınızı et, e, eksik etmeyin diyorum. Evet, bir e, canlı yayının daha burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ee, her güzel şey gibi bu da bitiyor. Aslında konuşasım var ama dediğim gibi çok da uzatmak istemiyorum. Yine de aslında tahminimden yine uzamış. Ee, ama e, çok önemli şeyler konuştuğumuzu düşünüyorum değerli arkadaşlar. Ee, abone olmayı, takip etmeyi de ihmal etmeyin. Öğrenme heyecanımızı, azim ve sabrımızı kaybetmememiz dileğiyle herkese iyi çalışmalar, herkese başarılar.